Ufka Yolculuk 12 Yetişkin Kategorisi kitabımız İncinsen de İncitme. Bu videomda sizlere 9. bölümle ilgili hazırladığım soruları paylaşacağım. Hemen sorularımıza bakalım. Birinci soru. Her kim kendini bilirse Allah'ı da bilir. Peygamberimiz bu konuyla ilgili hangi hadisi söylemiştir? A. Nefsini bilen Rabbini bilir. B. Bizi aldatan bizden değildir. C. Üç dua vardır ki bunlar şüphesiz kabul edilir. Mazlumun duası, yolcunun duası ve babanın evladına duası. D. Her insan hata eder. Hata işleyenlerin en hayırlıları tevbe edenlerdir. Cevabımız A şıkkı olacak. Nefsini bilen Rabbini bilir. İkinci soru. İnsan bedeni deri, et, kan, damar, sinir, kemik ve ilik olmak üzere 7 kattır. Bunlar kitabımızda neye benzetilmektedir? A. Gökteki 7 yıldıza, B. 7 kat cehenneme, C. 7 kat göğe, D. 7 kat dağlara. Cevabımız C şıkkı 7 kat göğe benzetilmektedir. Üçüncü soru. Dünyada suyuyla her şeyi kuşatan 7 deniz vardır. Tende de 7 deniz vardır. Aşağıdakilerden hangisi bunlardan biri değildir? A. Göz, B. Kulak, C. Kursak, D. Kemik. Cevabımız D şıkkı kemik. Dördüncü soru. Dünyada 4 çeşit ateş vardır. Bunlar taş ateşi, ağaç ateşi, yıldırım ateşi ve cehennem ateşidir. İnsanda da 4 çeşit ateş vardır. Aşağıdakilerden hangisi bunlardan biri değildir? A. Yemek ateşi, B. Şehvet ateşi, C. Soğukluk ateşi, D. Açlık ateşi. Cevabımız D şıkkı açlık ateşi. Beşinci soru. Dünyada 4 çeşit ateş vardır. Aşağıdaki ayetlerden hangisi dünyadaki taş ateşi ile ilgilidir? A. Kafirler için hazırlanmış olan o cehennem ateşinden korkun. B. Yakıtı insanlar ve taşlar olan ateşten sakının. C. Yemyeşil ağaçtan sizin için ateş çıkaran odur. D. Yahut onlar, münafıklar ve kafirler, karanlıklar içinde gökten boşanan gök gürültülü, şimşekli bir yağmura tutulmuş kimseler gibidirler. Yıldırımlar yüzünden ölümden korkarak parmaklarıyla kulaklarını tıkarlar. Cevabımız B şıkkı olacak. Yakıtı insanlar ve taşlar olan ateşten sakının.
Altıncı soru. Dünyada mezarlık vardır. Mezarlık insanda da vardır. Burun delikleri mezarlığa benzer. Burun iki deliklidir. Bir deliği dimağa, bir deliği de boğaza gider. Mezar da iki deliklidir. Mezardaki bu delikler nereye gider? A. Yere ve göğe. B. Cennete ve cehenneme. C. Karaya ve denize. D. Suya ve ateşe. Cevabımız B şıkkı cennete ve cehenneme. Yedinci soru. Vücutta bir akıl bir de heva vardır. Aklın da hevanın da 55 askeri vardır. Fakat akıl askeri düzen ve temkinde, emri maruf ve nehy münkerdedir. Aklın komutanı ilham, hevanın komutanı ise vesvesedir. Bu ikisi her gün savaşırlar. Yukarıdaki metinde bahsedilen emri bil maruf ve nehy anil münker ne anlama gelmektedir? A. İyiliği tavsiye etmek ve kötülükten men etmek. B. Temizliği tavsiye edip pis olmaktan sakındırmak. C. Hayra vesile olmak. D. Dinin yasakladığı şeyleri yapmamak. Cevabımız A şıkkı iyiliği tavsiye etmek ve kötülükten men etmek. 8. soru. İnsanoğlunun içinde bir et parçası var ki o et parçası düzelirse bütün bünye düzelir. O et parçası bozulursa bütün bünye bozulur. İşte o nokta nokta. Yukarıdaki hadiste boşluğa hangi kelime getirilmelidir? A. Midedir. B. Kulaktır. C. Kalptir. D. Beyindir. Cevabımız C şıkkı kalptir. 9. soru. Cennetin içinde ırmaklar vardır. Gönül de cennete benzer. Benim gönlüm dünya ve ahiretten değerlidir. Dünya mihnet ve nimet evidir ama benim gönlüm marifet evidir. Yukarıdaki söz kime aittir? A. İbrahim bin Muhammed. B. Ömer Hayyam. C. Cüneyd-i Bağdadi. D. Yahya bin Muaz. Cevabımız D şıkkı Yahya bin Muaz. 10. soru. Zekeriya Yahya bin Muaz ile ilgili verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? A. Seyr-i sülûk makamlarından sistemli bir şekilde ilk defa bahsetmiştir. B. Zühd döneminden tasavvuf dönemine geçişin sembol süfilerinden biridir. C. Nişabur şehrinde doğmuş, hayatının büyük bir kısmını Horasan'da geçirmiştir. <clears throat> D. Sevgi ve ümit yolunu seçmiş, dengeli ve mutedil bir tasavvuf anlayışına sahiptir. Burada bize yanlış bilgi sorulmuş. Cevabımız C şıkkı olacak.
11. soru. Marifet ağacının 5 tane büyük budağı, dalları vardır. Bunlar şevk budağı, muhabbet budağı, inayet budağı, iradet budağı, kurbiyet budağıdır. Cennette bir ağaç vardır ki bu ağacın her bir budağı müminlerin köşklerinin penceresinden içeriye kadar girer. Bu ağacın adı nedir? A. Söğüt ağacı, B. Tuba ağacı, C. Zakkum ağacı, D. Gül ağacı. Cevabımız B şıkkı Tuba ağacı. 12. soru. Gözler teraziye benzer. Gözler iki türlüdür. Bunlar zahiri göz ve batini gözdür. Batini göz nedir? A. Kalp gözü, gönül gözü. B. Başımızda bulunan göz. C. Beş duyudan biri. D. Görme organı. Batini göz, kalp gözü, gönül gözüdür. Cevabımız A şıkkı olacak. 13. soru. Yeryüzünde insanlar Kabe etrafında tavaf ederler. Gökte bulunan bir mabette de meleklerin tavaf ettiği rivayet edilir. Semada içinde meleklerin ibadette bulunduğu rivayet edilen mabedin adı nedir? A. Seyr-i Sülük, B. Mescid-i Haram, D. Mescid-i Nebevi, D. Beytül Mamur. Bu farz edilen mabedin adı Beytül Ma'mur'dur. Cevabımız D şıkkı. 14. soru. İnsan bedeninde Allah Teala'nın birliğine işaret eden 5 nesne vardır. Aşağıdakilerden hangisi bu 5 nesneden biri değildir? A. Cebrail aleyhisselamın gelmesi. B. Muhammed aleyhisselamın peygamber olması. C. Allahu Teala'nın var olması. D. Yaratılmış nesnelerin tekrar dirilemeyeceği. Cevabımız D şıkkı, yaratılmış nesnelerin tekrar dirilemeyeceği. 15. sorumuz. Nebi aleyhisselam şöyle buyurmuştur. Kendi nefsini bilip öğrenen Rabbini hakkıyla bilir. Kendini bilen insan Hak Teâlâ'nın varlığını da bilir. İnsana candan, Yüce Allah'a da kuldan yakın yoktur. Bir ayette de Allah Teala şöyle buyuruyor. Biz ona nokta nokta daha yakınız. Yukarıdaki ayette boşluğa aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? A. Kılcal damarından, B. Şah damarından, C. Kalbinden, D. Canından. Ayet şöyle olacak. Biz ona şah damarından daha yakınız. Buna göre cevabımız B şıkkı. Burada da bölümle ilgili hazırladığım soruların cevap anahtarını paylaştım. Bundan sonraki videolarımda görüşene kadar hepinize iyi çalışmalar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.